Alex, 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 Alex. 100 kere Alex, 1000 kere Alex. Golün ismi Alex.
Alex de Souza modern futboldan uzak, kendisi için sürekli taviz verilmesi gerektirilen bir futbolcu haline gelmiş. Büyük maçlarda istikrarlı bir performans sergileyemiyor. O sezona kadar Fenerbahçe'de yalnızca bir kez, o da Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinin oynandığı sezon iyi denilebilecek, budur denilebilecek bir futbol oynayabilmiş. Ama buna rağmen Alex yavaş yavaş sevilen bir futbolcu haline gelmişti. Çünkü Alex'te şöyle bir şey vardı. Alex müthiş bir ambalajdı. Ve insanlar Alex'in ambalajını sevmişlerdi. Yani niçin bir ambalajı sever insanlar? Bunu hiçbir zaman herhalde çözemeyeceğim. Ve üstüne üstlük artık Alex, yani bunu açıkça söylemek gerekir, ahlaksızlıklar da yapmaya başlamıştı. Yani dediğim gibi menajerinin Fenerbahçe'yi resmen dolandırmasına neden olmuştu. Yani bu videoyu izleyen Fenerbahçeli arkadaşlara sesleniyorum. Stadyuma gidiyorsunuz, bilet parası ödüyorsunuz. Bilet parası pahalı. Feneryumlara gidiyorsunuz, ürünler alıyorsunuz. Ekonomik durum ortada. Bunların hepsi birer para. Fenerbahçe'nize, o çok sevdiğiniz takımınıza biraz olsun katkıda bulunmaya çalışırken birileri geliyor. İşte Ahmet'in verdiği, Mehmet'in verdiği, Ayşe'nin, Fatma'nın verdiği bu paralar bir araya gelmiş, toplanmış, birike birike göl olmuş, damlaya damlaya. Ve bu göle bir hortumu daldırmış, motoru çalıştırmış ve o suyu çekiyor. Ve üstelik bunu yapan kişiler Fenerbahçe'yi, emin olun, bu videoyu izleyen sizlerden herhangi birinin yarısı kadar bile sevmiyor. Yarısı ne? Onda biri kadar bile sevmiyor. 2009-2010 sezonu. Aragones bana göre başarılı bir hocaydı. Yani kupa alamamıştı belki ama Fenerbahçe'ye yani elinde artık bir de o Zico'nun kadrosu da olmamasına rağmen, yani vasat denilebilecek bir kadro olmasına rağmen o kadroya yani Barcelona futbolu dediğimiz futbolu oynatmış. Bir daha söylüyorum, işte ligin en çok gol atan takımını yaratmış. Türkiye Kupası'nda final oynatmış. Başarılı bir takım ortaya çıkartmıştı. Yani başarı demek ille de kupa almak demek değildir. Luis Aragones başarılıydı ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe ile bir kan uyuşmazlığı yaşamıştı. Ve bu kan uyuşmazlığının sonucunda da Luis Aragones gönderildi ve Fenerbahçe yakın geçmişte iki şampiyonluk yaşatmış olan, Fenerbahçe iki şampiyonluk yaşatmış olan Daum ile yeniden anlaşıldı. Daum geldiğinde elindeki kadroya baktı ve Alex'e en uygun olan 4-2-3-1 oyununu biraz da 4-4-1-1'e çevirdi. Ancak Daum'a o dönem yeterince transfer yapılmamıştı. Yani artık böyle neredeyse yedek kulübesinde paf oyuncularla çıkıyordu Daum.
Yani düşe kalka devam etti. Yine bir sezonun son maçı ve bu kez Bursaspor'a şampiyonluk kaptırıldı. Ve ardından Daum da gönderildi ve Daum'un o dönemki yardımcısı Aykut Kocaman teknik direktör olarak Fenerbahçe'ye geldi. Baştan söylüyorum, Aykut Kocaman sezonu Alex'in Fenerbahçe'deki en iyi sezonudur. Yani Şampiyonlar Ligi asist kralı olduğu sezondan bile daha iyi bir sezondur. Bugün Aykut Kocaman eleştirenler işte takımı ön libero cennetine çevirdi, takımı ön liberolarla doldurdu, takıma iyi futbol oynatmıyor, işte duran bir futbol oynatıyor diyor ama aslında Aykut Kocaman o tarz bir hoca değildir. Yani Aykut Kocaman 2010-11 sezonunda Fenerbahçe'ye tam oynaması gereken tarzda bir oyun oynatıyor idi. Yani aslında Aykut Kocaman'ın kafasındaki futbolu Fenerbahçe'ye tam olarak oynattığı sezon 2010-11 sezonudur. Ki Fenerbahçe 82 puan toplamıştır o sezonda. Yani Daum'la yaşadığı şampiyonluklardan bile daha yüksek bir puan aldırmıştır Fenerbahçe'ye. Aykut Kocaman'ın sisteminde fizik güç, kondisyon, teknik, topa sahip olma, hız, çeviklik, aynı zamanda defansif bilince sahip olma ve elbette ki belirli bir koşu mesafesi. Bunlar Aykut Kocaman'ın futbolunda istediği şeylerdi. Maalesef Alex bunların çoğuna sahip değildi. Tekniğe belki sahipti, futbol zekasına sahipti ama işte defansif bilinç, direnç, kondisyon, yani yaşı dolayısıyla da artık yavaş yavaş kondisyon düşmeye başlamış. Alex de artık 34 yaşına gelmişti. Kondisyon da düşmeye başlamıştı. Bunlara sahip değildi. Buna rağmen Aykut Kocaman aslında Alex'i silmemişti. Aykut Kocaman onun yerine Alex için Alex'i ekonomik kullanacağım diyordu. Rotasyon futbolcusu yapacağım. Bazı maçlarda sonradan oyuna alacağım. Bazı maçlarda ise sonradan oyundan alacağım diyordu. Bazı maçlarda ise hiç oynatmayacağım diyordu. Maç seçerek Alex'i maça göre oynatacağım diyordu. Ancak Alex yine ileride kendisinin gönderilmesine neden olacak üçüncü bir hareket yaptı ve takım içerisinde çatlak oluşturmaya başladı. Alex teknik direktörüne karşı çatlak sesler oluşturmaya başlayınca bu sefer taraftar arasında da ilk kez Alex'in eleştirilmeye başlandığı sezon bu olmuştu. Aziz Yıldırım, yani seversiniz, sevmezsiniz, eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz ama Aziz Yıldırım'ın başarılı olduğu bir şey vardır ki ara bulmayı çok iyi becerirdi. Fenerbahçe ne zaman oyuncular arasında, oyuncularla teknik direktörler arasında, teknik kadronun kendi arasında, teknik kadroyla yönetim arasında bir sorun çıktıysa Aziz Yıldırım daima bu sorunu çözmüştür. Bir şekilde arabuluculuğu yapmış ve herkesin de gönlünü yaparak çözmüştür. Aziz Yıldırım aslında kalp kıran bir insan değildi. Hani sert bir başkan imajını daima vermiştir ama kalp kıran bir insan değildi. İnsan harcamayı sevmezdi Aziz Yıldırım. İnsanları kazanarak ve insanları gönlünü alarak sorunları çözerdi. Yani öyle ki bir oyuncuyla konuşur, onun gönlünü alır ve onu ikna ederek yedek kulübesinde oturturdu. Yine oynayamazdı o oyuncu ama oynayamıyorum diye çatlak ses çıkaran o oyuncu Aziz Yıldırım'la konuştuktan sonra bir daha oynayamıyorum diye şikayet etmezdi. O sezon özellikle hiç unutmadığım bir maç var. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin 5-2 kazandığı bir Bucaspor maçı vardı. 76. dakika. Evet, Alex oyundan alınmıştı. Fenerbahçe 3-1 önde. Alex de hat-trick yapmış. Aslında Aykut Kocaman'ın tam istediği Alex performansı ortaya çıkmıştı. Alex'i verimli kullanmıştı. Olumlu kullanmıştı. Ekonomik kullanmıştı. Alex de 3 golle buna yanıt vermişti. 76'da oyundan alınınca Alex doğrudan soyunma odasına gitti. İşin ilginci Alex'in yerine oyuna alınan Semih Şentürk bir gol atmış, bir de asist yapmıştı ve Fenerbahçe 2 gol daha atmıştı. 5-1'e getirmişti. Sonra maç 5-2 bitmişti. Aslında bu bile Alex'in zihniyetini gösteriyor. Yani oyundan alınmak, oyuna sonradan sokulmak bunları adeta karizmasının çizilmesi olarak görüyordu. Aykut Kocaman ve Alex de Souza gerilimi artık ayyuka çıkmıştı. Ligin ilk yarısı bittiğinde Fenerbahçe 9 puan gerideydi. Ve yine az önce Aziz Yıldırım'ı uzun uzun anlatmıştım nasıl arabulucu olduğunu. Aziz Yıldırım arabuluculuğunu devre arasında yaptı. Yine 6 ay sonra sözleşmesi bitecek olan Alex de Souza'ya ballı bir kontrat yapıldı ve tüm anlaşmazlıklar, tüm gerilim rafa kalktı. Sezon sonunda Alex de Souza Fenerbahçe tarihindeki, Fenerbahçe kariyerindeki en iyi performansını gösterdi. 28 gol, 16 asist gibi bir performans gösterdi. Gol kralı oldu. Fenerbahçe sezonu şampiyon bitirdi. Sezon sonunda şike soruşturmaları başladı. Aziz Yıldırım tutuklandı. O sezon Fenerbahçe Lig şampiyonu, Beşiktaş Türkiye Kupası şampiyonu olmuştu. Fenerbahçe'nin başkanı, Beşiktaş'ın ise bir yöneticisi ve o zamanki teknik direktörü Tayfur Havutçu şike dolayısıyla cezaevine kondu. 2011-12 sezonuna Fenerbahçe bu şekilde bir travma ile girdi. Ayrıca 2011-12 sezonuna Niang, Lugano, Andre Santos ve Emenike'yi kaybetmiş olarak girdi. Yani 4 as oyuncusu artık Fenerbahçe'nin yoktu. Galatasaray'ın başına Fatih Terim yeniden geldi. Öyle veya böyle takıma bir hava getirdi. Ve Fatih Terim ile Galatasaray yani iyi bir kadro da kurdu, güçlü bir kadro da kurdu. Geçen yıl şampiyon Fenerbahçe ile aynı puanda ligi bitiren Trabzonspor'un çok önemli oyuncularını işte Burak Yılmaz, Umut Bulut, Selçuk gibi oyuncularını da almıştı. Bunun dışında önemli transferler de yaptılar. O 2010-11 sezonunda Türk futbolunda ilk ve tek olarak playoff sistemi uygulandı. Biraz mecburiyetten uygulanmıştı. Yani şike soruşturmaları dolayısıyla ligi azalan ilgiyi arttırmak için yapılan bir şeydi. Fenerbahçe playoff grubunun en çok puan kazanan takımı oldu. 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet almıştı. Ancak Galatasaray 34 maçlık sürecin sonunda en çok puana sahip olan takım olduğu için yine de şampiyonluğu kaptırmadı. Galatasaray'da yanlış hatırlamıyorsam 2 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet almıştı. Ki o tek mağlubiyetinde içeride Fenerbahçe karşısında aldı. Playoff'un son maçına geldi. Yine bir son maç travması yaşadı Fenerbahçe. Kadıköy'de Galatasaray'la 0-0 berabere kaldı. Galatasaray Kadıköy'de şampiyonluk kupası kaldırdı. Fenerbahçe tarihinde, yani Fenerbahçe'nin kendisi açısından bir başka utanç verici olaydı ezeli rakibine sahada şampiyonluk vermek. Aykut Kocaman o maça Alex'le başlamadı. Dia kırmızı kart gördü. Dia kırmızı kart görmese belki de hiç görmeyeceği bir tepkiydi. Alex'le neden başlamadın tepkisi. Ve 2012 yazı. 2012 yazı işte Aykut Kocaman'ın eleştirildiği o ön libero cenneti, takımı ön libero cennetine çevirme durumunun ortaya çıktığı dönemdir. Bu sistemde Aykut Kocaman işte dönemin Barcelona'sı gibi 4-3-3 oynayan kısa paslara dayalı bir sistem getirmek istedi. Bunun için Alex'in yedeğe çekilmesi gerekiyordu ve Alex'i artık tamamen yedeğe çekti. Artık verimli kullanma dönemi de sona ermişti. Ve Aykut Kocaman, Alex de Souza gerilimi ayyuka çıktı. Hatta öyle ki sezon başında Fenerbahçe'nin 3-1 kaybettiği Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Spartak Moskova deplasmanındaydı. Kendisine sen neden oynamadın diyen bir taraftara nedeni kıskançlık demişti Alex ve Aziz Yıldırım da takımın başında olmadığı için, cezaevinde olduğu için bu sefer bunu durduracak bir kimse de maalesef yoktu ve artık gerilim had safhaya çıktı. Alex sürekli olarak kendini düşünmeye başladı. Artık Fenerbahçe umurunda değildi. Alex yalnızca kendisini ve kendi karizmasını düşünüyordu. Takımda bir hizipçilik başlatmıştı.
Alex de Souza partisinden olanlar, Alex de Souza partisinden olmayanlar diye bir hizipçilik başlattı. Hatta öyle ki pas tercihlerinde bile kendi partisinden olanları tercih etmeye başladı. Ve artık taraftarın da yavaş yavaş Alex de Souza'yı eleştirmeye başladığı dönem bu dönemdir. Taraftar da Alex konusunda ikiye bölünmüştü. İkiye bölündü dediysek Alex'i sevenler daha büyük bir çoğunluğu oluşturuyordu. Hatta öyle ki Fenerbahçe hakkında art niyetli olmayan diğer takım taraftarları benim gibi, ya kardeşim Alex de böyle böyle deyip Alex'i eleştirenlere, yani kardeşim Alex kötü oynuyorsa, Alex hizipçilik yapıyorsa benim takımımda yapıyor, sana ne bundan demeye başladılar. Ve ardından yani yalnızca Fenerbahçe'nin, yalnızca Türk futbol tarihinin değil, dünya futbol tarihinin en ilginç olaylarından biri oldu. Fenerbahçe'nin bir önceki efsanesi Lefter Küçükandoniadis'in heykelinin karşısına Alex de Souza'nın heykeli dikildi. Kısa bir süre sonra da takımdan gönderildi. Yani hem heykelini dikiyorsun, bu adam benim efsanemdir diyorsun, hem de takımdan gönderiyorsun. Fenerbahçe'den ayrılırken işte malumunuz çok kalabalık bir kortej kendisine veda etti. Aslında Alex de Souza yani Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla, 2010-11 sezonunda işte o muhteşem performansıyla bile gerçekten de Fenerbahçe tarihine gelmiş en önemli futbolculardan biri olarak anılmayı hak ediyor kesinlikle. Büyük futbolcudur, iyi futbolcudur. Fenerbahçe'nin tarihinde önemli işler yapmıştır. Ancak efsanedir demek bana göre biraz fazla. Çünkü Fenerbahçe'deki 8 sezonluk tarihinde yalnızca 2 sezon iyi oynamıştır. Hatta 2 sezon değil, ona 1,5 sezon diyelim. Çünkü 2007-2008 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde iyi oynadı. Ligde iyi bir performans sergileyemedi. O yüzden de yalnızca 2 sezon budur denilebilecek bir futbol oynadı. Ama onun dışında da maalesef takım içerisinde hep hizipçilik yaptı. Yeri geldiğinde takımını sabote etti. Takımının göz göre göre dolandırılmasına neden oldu. Dolayısıyla da Alex de Souza iyi futbolcudur. Evet. Büyük futbolcudur. Evet. Fenerbahçe'ye önemli katkılar yapmıştır. Evet. Efsanesidir Fenerbahçe'nin. Hayır. Kral Çıplak'ın bu ilk bölümü sona erdi. Alex de Souza'yı konuştuk. Siz ne düşünüyorsunuz? Alex de Souza konusundaki düşünceleriniz nedir? Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim fikirlerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve ayrıca bu gibi videoların devam etmesi için Efsane diye bilinen başka kimseler hakkında da Kral Çıplak diyebilmemiz için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.